Hey herkese selam, ben Solte, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Wuthering Waves'in 2.8 yamasında gece karakterlerden hangisini almalısınız, bunun hakkında konuşacağız. Aklınızdaki bütün soruları cevaplamaya çalışacağım. Ayrıca bugün saat 6 gibi Kick ve Twitch'te aynı anda yayında olacağım. Oraya gelip beraber oyun oynayıp sohbet edebiliriz. O zaman ilk fazdan başlayalım. İlk fazda Chisa ve Phoebe bulunuyor. Yeni karakterimiz Chisa, Havoc büyük kılıç kullanıcısı bir support karakteri. Kendisi iki tane silah kullanıyor ve Fortes ile bunları değiştirebiliyor. Biri makas, diğeri ise testere gibi bir şey. Ve Fortes'ini kullandığında takım arkadaşlarına bir kalkan sağlıyor. Karakter debufflar üzerine oynayan bir karakter. Örneğin Spectro Frazzle ve Aero Erosion gibi şu anda oyunda olanlar. Zaten ilerleyen yamalarda Havoc Bane gibi başka debufflar da açılacak ve bunlara da oynayacak karakter. Yüksek ihtimal Havoc Bane kullanan bir DPS karakter geldiğinde onun en iyi supportlarından olacaktır kendisi. Bu yüzden geleceğe yatırım olarak alınabilecek bir karakter ama şu anda Cartethyia, Zani, Phoebe ile birlikte yine de kullanabiliyorsunuz. Bu yüzden alabilirsiniz diye düşünüyorum. Diğer karakter Phoebe, Spectro Rectifier, yani büyücü bir sub DPS karakteri. Bazen DPS de oynanabiliyor çünkü DPS olarak bir modu daha var. Genel olarak Zani'nin yanında sub DPS olarak kullanılıyor ve Zani'yi çok öne çıkaran bir karakter. Kendisi güzel bir Spectro Frazzle uygulayabiliyor ve auto skill ile beraber düşmanların Spectro Res'ini kırabiliyor. Onun dışında hasar da hiç az değil. Zani'niz varsa alabileceğiniz güzel bir sub DPS karakteri. İkinci fazımıza bakarsak bu fazda Phrolova ve Cantarella bulunuyor. Phrolova Havoc Element Rectifier kullanıcısı bir DPS karakteri. Hatta alan dışı DPS karakteri diyebiliriz. Çünkü ultisiyle beraber alan dışından güzel bir hasar çıkarabiliyor. Phrolova Xianyun'un gelmesiyle beraber metada yerini oldukça yükseltti. Çünkü kendisine Echo Skill damage bonus sağlayabilen bir support karakteri Xianyun. Phrolova genellikle pahalı bir karakter. Free to play takımları bulunsa da 5 yıldızlı takımlar arasında dağlar kadar hasar farkı bulunuyor. Kendi silahı ile birlikte de hasarını oldukça fazla arttırıyor. Bu yüzden hesabınızda Roccia, Xianyun, Cantarella bir karakterler varsa almanızı önereceğim bir karakter. DPS takımı olarak bu saydığım karakterlere ihtiyaç duyuyor fakat double DPS takımlarında da iş yapabiliyor. Ben mesela Camellia ile birlikte oynuyorum. Elimde Roccia, Cantarella gibi karakterlerim yok. Ama az mı hasar vuruyor? Hayır, az hasar vurmuyor. Tabii benim silahım falan var ama yani yine de işime oldukça yarayan bir karakter. Cantarella'ya gelecek olursak Havoc elementi büyücü bir support sub DPS karakteri diyebilirim. Mono Havoc takımlarında oldukça iyi iş yapıyor. Örnek olarak Phrolova ve Camellia takımlarını verebilirim. Alan dışından koordine saldırıları ile hem güzel bir hasar çıkartabiliyor hem de Fortes ile beraber takımın heal ihtiyacını karşılayabiliyorsunuz. Açıkça söylemek gerekirse şart olan bir karakter değil fakat Havoc takımlarını oldukça öne çıkarabilen bir karakter. Bana kalırsa bu yamada kendisine atma taraftarı değilim. Cantarella'dan çok Chisa'ya atmak geleceğe güzel bir yatırım olur diye düşünüyorum. Yine Chisa'nın Havoc takımlarında gayet iyi iş yapacağını düşünüyorum aynı şekilde. Bu şekilde. Genel olarak karakterlerin iyi ve kötü yanlarını, hangi karakterlerle iş yaptığından bahsettim. Kısaca hepsini açıkladım. Umarım aklınızdaki soruları cevaplayabilmişimdir. Eğer bana sorularınız varsa yorumlarda mutlaka sorun. Her yorumu tek tek okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı ve küçük bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
鹿のこのこのここしたんたん。鹿のこのこのここしたんたん。